Limon ile zeytin.
Hmm. Hmm. Oh, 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 oh. Annen yine mükemmel bir sofra hazırlamış.
Oo, anne.
Oturun siz, geliyorum. Faturalar tamam. Yarın işe giderken postaya atıverirsin. Çantandaki söküğü de diktim Limon.
Bu kadar işin üstüne bir de yemeği ne ara yaptın çıt çıt? Kendini çok zorlamıyorsun değil mi tatlışkom?
İyi planlarsan her şeyi yaparsın. Hem dışarıdan yemek ısmarlamayı hiç sevmiyorum biliyorsun.
Hı hı.
Yarını da planladın mı anne? Kermesi unutma. Herkes havuçlu kekini soruyor.
Tabii her şey planlandı. Temizlik, takılar, havuçlu kek. Oradan kırtasiyeye ve akşamüstü Bay Murphy ile iş görüşmesi.
Takılar için mi?
Evet, Bay Murphy takılarımı çok beğendi ve internet üzerinden satmak istiyor.
Hı.
Takıların internette satılacak ha? Harika.
Hmm.
Keki bekliyoruz. Geç kalma.
Kendini de çok yorma.
Hadi bakalım iş başına. Ne haber Jiribim? Hmm. Oh. Hı? Ay ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Oh. Ah. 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 Oh, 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 ay, ay, ay. Ah. Hmm. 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 Ah. Hmm.
Hmm. Ah, yetiştim. Dünyanın en güzel keki geldi.
Tabii ki.
Senin havuçlu kek gibisi de yok çıt çıt. O kadar iş yapıp bir de kek pişirmeye nasıl vakit buldun?
Ha, beni bilirsin. Her şeyim planlıdır. Daha buradan kırtasiyeye gideceğim. Akşam da takılar için görüşmem var.
Takılarım mı? Satılacak mı sonunda? Göster bakayım, merak ettim.
Eyvah! Takılar evde kaldı.
Alo, Çıt Çıt Hanım, nasılsınız? Ben birazdan oradayım. Haber vereyim dedim. Alo, alo.
Harika. Ben de e, geldim gibi. Tamamdır. Yürü kız çıt çıt. Bacaklara kuvvet.
Alo, Çıt Çıt Hanım, ben geldim.
Ay, Bay Murphy, son bir işim vardı. Onu da şimdi bitirip...
Aa, hiç sorun değil Çıt Çıt Hanım. Hatta isterseniz başka bir zamana da erteleyebilirim.
Ne demek efendim? Aa, aa, ne gerek var efendim? Az sonra oradayım.
Aa, anlaştık. Anlaştık, anlaştık.
Daha kötüsü olamazdı herhalde.
Oo.
Aa, aa. Taksi! Taksi! Aa, alo Murphy Bey. Aa, Bay Murphy. Geldim, az kaldı.
Ee, sesiniz endişeli geliyor.
Aa, yok yok, az daha bekleyin lütfen. Taksi! Aa, aa, aa. Hı? Hı?
Hı? Hı? Hı?
Aa.
Neler yapmış benim yetenekli ka...
Sürpriz! Size dışarıdan yemek ısmarladım.
Hmm. Hayırdır çıt çıt? Sen yapmazdın böyle şeyler. İyi iyi, değişiklik olur.
Geldi. Hadi herkes masaya.
Teşekkür ederim.
Tabii Çıt Çıt Hanım, ne demek? Olur öyle şeyler. Haftaya görüşüyoruz o zaman.
Harika. Teşekkür ederim Bay Murphy.
Ee, nasıl geçti iş görüşmesi?
Sorma ya. Her şey ters gitti bugün ama şunu anladım. Bazen çok zorlamamak lazımmış.
Tabii yahu. Hep diyorum sana biraz rahat ol diye.
Bir dahaki sefere keke ben de yardım edeyim mi anne?
Harika olur. Neyse ki faturaları sana vermişim. En azından onlar halloldu bugün.
Hı? Aa, ee. <laughs> E hayatım rahat olmak lazım dedik ya. <laughs>
Ah.